İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Genel Başkanım, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Çok iyiyiz. Siz geldiniz, daha iyi olduk. Evet, Kadir Başkanım, hoş geldiniz.
Bulduk Genel Başkanım.
Bir yıl oldu. Lükse çıkılan temsilciliğimizin açılalı. Nihayet Eskişehir'de buluşabildik. Bu vesileyle de sizin kartınızı Türkiye Gazeteciler Federasyonu bir başkanı olarak kartınızı Eskişehir'e takdim etmekten dolayı son derece mutlu olduğumu belirtmek istiyorum.
Çok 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 teşekkür ediyorum. Kartınız.
Bu anlamda size Türkiye Gazeteciler Federasyonu ve ajandasını güle güle kullanın.
Çok teşekkür ediyorum Genel Başkanım. Ben de bu kartı olduğum için çok büyük bir gurur hissediyorum. Ve de Genel Başkanımızdan da çok çok teşekkür ediyorum. Nice yıllara diyorum. Çok teşekkür ederim.